Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes 2021 mobilde top açılımı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Haaland'ın olduğu, yüzlük Haaland'ın olduğu genç starlar topu geldi arkadaşlar. Haaland, Sancho, Ansu Fati. Arkadaşlar aslında bende Ansu Fati var ama yine de istiyorum yani, gelsin. Sıkıntı olmaz. Bir de arkadaşlar stoper vardı bir tane. Bu muydu acaba? Bakayım bir dakika. Evet arkadaşlar, bu stoper Fofana. Onların çıkması için top açılımı yapacağız. Böyle güzel bir top açılımı olacak yani. Öncelikle Haaland'ı çok istiyorum. Onu var ya, onu bulursak çok iyi olacak. Önce taktiklerimi deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi TikTok'ta bir tane taktik gördüm. Adam çıkarmıştı. Onu deneyeceğim. Şöyle. Bunu yapınca çıkmıştı arkadaşlar. Ben de deniyorum. Fatih çıkaran olmuş bu taktikle. Haydi bismillah dedik. İlk toptan anlaş dedik arkadaşlar. Taktiğimizi de yaptık. Bu taktik olursa çok iyi olur. Umarım olur arkadaşlar. İnanıyorum olacağına. İngiltere'ye gitti. Kim geldi? Taktik tutmadı abi. Kim la bu? Sol bek miydi lan bu? Kim? Dost? Ne la bu? Ne? Zinchenko sol bek. Tamam, güzel. Taktiklerimizi deneyeceğiz arkadaşlar. Taktiklerle açacağız. Belki tutturacağımız bir taktik olur. Şimdi Haaland'a girdim. Çektim en son abi. Geri geldim. Bir daha Haaland'a girdim. Yine gittim en sona. Şöyle bir aşağı inelim, gezelim. Geri geldim. Geri geldim. Tekrar Haaland'a girdim. Gittim en sona. Şimdi geri geldim. Anlaşa bastım. İptal ettim. Anlaşa bastım. İptal ettim. Anlaşa bastım. İptal ettim. Bir daha anlaşa bastım. 100 My Club'a basıp iptal ettim. Bir daha aynısını yapıyorum. Bu sefer açtım arkadaşlar. Ve anlaşa basıyoruz. Bakalım çıkacak mı? Gerçekten güzeldi yani. Taktik iyiydi bence. İnşallah tutar. Yine İngiltere'ye gitti. Abi ne var bu İngiltere'de ya? Allah Allah. Bu kim la, gara bir şey? Kim bu? Ndidi. Güzel. Ndidi'yi bulduk. Güzel oldu. Fena değil. Tekrar arkadaşlar deneyeceğiz. Sancho için de deneyebiliriz. Haaland'a girdim. Geri geldim. Girdim. Geri geldim. Girdim. Geri geldim. 5 kere yapacağım. 2 tane kaldı.
Girdim, bir daha geri geldim arkadaşlar. Anlaşa bastım. 100 MyClub'a bastım, iptal ettim. Anlaşa bastım. 100 MyClub'a bastım, iptal ettim. Bu sefer anlaşa basıyorum arkadaşlar. Belki bu tutar. İnşallah gelir ya. Bu da güzel bir taktikti. Abi ne var bu İngiltere'de ya? Allah Allah, yine Ndidi. Ndidi değil galiba, o mu? Fofana güzel, o da geldi, tamam. Abi Haaland'ı ver lan. Oğlum Hollanda'ya niye gitmiyor bu? Hollanda'ya mı gitmesi lazım? Nereye gitmesi lazım? Galiba Hollanda'ya gidecek. Milli takım ama Hollanda'ya gider ya. Ha, Haaland için Norveç'e gidecek galiba arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Çünkü forması aynen. Haaland'a gittik. En alta indik, şöyle bir gezdik. Sonra en güçsüz adama girdik. Ona da Musiala. En güçsüz Musiala anasını satayım. Bu da çok iyi. Bunu da istiyorum arkadaşlar. Bambaşka bir oyuncu. Anlaşa basıp iptal ettik. Anlaşa basıp iptal ettik. Anlaşa basıp iptal ettik. Anlaşa bastık. 100 MyClub'a bastık, iptal ettik. Anlaşa bastık. 100 MyClub'a bastık, iptal ettik. Yine aynısını yapıyorum. Şimdi anlaşa bastım. 100 MyClub'a bastım. Anlaştım. Haydi bir Norveç. Artık İngiltere'ye gitme. Bir umutlanalım ya. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Ne İngiltere'ymiş ya. Gitme artık. Allah Allah. Henderson geldi. Abi ne İngiltere'ymiş ya. Vallahi billahi ya. Git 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 bitmedi. Taktiksiz açacağım bu sefer. Düz açtım bakalım. Abi İngiltere'ye gidip duruyor. Allah'ım gitmesin artık ya. Bak ya. Hay Allah'ım ya. Gitme lan. Mal. Yine aynı adam değil mi? Abi aynı adamları verip duruyor ya. Boşu boşuna şu an var ya paramızı harcıyoruz. Neymar'a birazcık kalsın bari abi. Şöyle 500-600 kalsın ya. Hadi Haaland. Zorlama be koçum. Arkadaşlar gelecek mi ya? Bir taktik daha deniyorum. İkinci kez girdim. 3 kere gireceğim arkadaşlar. Sonra Sancho'ya yapacağım aynısını. Fatih gelmese de olur. Fatih bende var. Ama Sancho ile Haaland'ı çok istiyorum da ikisini de vermeyecek gibi ya. 3 kere yaptım mı ben? 4 mü oldu? Neyse fark etmez. Sancho'ya 3 kere gidelim. Haaland'a 3 kere gittik galiba. Abi Sancho da çok iyi. Onu da istiyorum ya. Kanatlı değil benim taktik ama kanatlı da deneriz Sancho'yu. Çift dokunuş, müft dokunuş her şeyi var. Tekrar gittik. Davis gelebilir ama oyunun verdiği Davis var zaten. Çok da gerek yok. Kullanmıyorum zaten. Carlos'um var benim. 100 MyClub'a bastım. İptal ettim. Yine iptal ettim. Yine iptal ettim. Anlaşa bastım, iptal ettim. Anlaşa bastım, iptal ettim. Anlaşa bastım, iptal ettim. 100 MyClub'a basılı kalıp bıraktım. Anlaştım.
Durdu oyun bir. Bir kafası karıştı galiba. Hayır ya, hayır ya. Hayır ya. Musiala geldi ya. Ama var ya bak tuttu gibi ha. Sancho'dan sonra bir de Fatih'e yapacağım aynısını. Yok, Davis'e yapacağım. Musiala geldi. Bu da çok iyi. Bunu da isterdim lan. İyi oldu lan. Oğlum var ya tuttu gibi. Abi var ya böyle dedim Haaland mı geldi? Ya abi ya. Deniyoruz. Tekrar aynısı. Bu sefer Davis'e de yapacağım. Topu açarken ne yapmıştım ben? Onu unuttum. Neyi nereden iptal etmiştim lan? Neyse dur şunu halledelim. Onu hatırlarım ya. O çok da önemli değil zaten. Önemli olan şu oyuncuların üstünde geziyorsunuz ya, o çok arkadaşlar. Oyuncuların üstünde gezmek çok önemli. Ben şimdi Haaland'a kaç kere gittim unuttum onu. 2 3. 3 mü lan? 2 kere gittim. Bir daha gideceğim bir dakika. Ama var ya oldu gibi ya hakikaten. Sancho'ya gidelim arkadaşlar. Bu taktik olursa bomba olur. Deneriz bunu hep. İkonlarda da deneriz. Biliyorsunuz 3 ikon geliyor her topta. Kutuda. Üçünde de deneriz arkadaşlar böyle. Tuttu gibi ya valla. Taktik yani böyle bir kere yaptık geldi hemen Musiala geldi. Musiala çok iyi abi. En iyi oyunculardan, kutudaki en iyilerden biri geldi yani. Şimdi Davis'e de yapacağım aynısını. 3 kere sonra çekeceğim. Abi ben ikonları hep taktiksiz açıyordum. Hep taktiksiz açıyordum ya. Tamam. Bir kere daha Davis. Tamam. Anlaşa bastım. 100 MyClub'a bastım, iptal ettim. Anlaşa bastım. 100 MyClub'a bastım, iptal ettim. Anlaşa bastım. 100 MyClub'a bastım, iptal ettim. Anlaştım, iptal ettim. Anlaştım, iptal ettim. Anlaştım. MyClub parasına basılı kalıp anlaşa bastım. Geliyor mu? Bu yine dondu oyun. Abi beyazları beyazları görünce. Niye gelmiyor Haaland? Ayıp ya. Oğlum Haaland gelse bitireceğim. Sancho çok da önemli değildi. Haaland'ı çok istiyorum. Rice geldi. Bir kere gireceğim abi. Hatta dur. 5 kere girelim. Bir de Sancho'ya gireriz. 3 4 Şimdi 4. Bu 5. Şimdi Sancho'ya yapacağım aynısını.
Allah'ım ne olur gelsin ya. Hissediyorum abi gelecek. Ama işte paramı çok yedi. Ben oyuna para yatırmayan biriyim. Yani gelmesi lazım artık o yüzden. Neymar'a da biraz kalsın. İkon Neymar gelecek gibi. Biraz kalsın ona da ya. Şimdi iki kere iptal ettim. Anlaşa bastım. Şimdi buradan iptal ettim. Bir kere de buradan daha iptal ettim. Bastım, bastım. My Club amblemi. Yine beyazlar, yine İngiltere abi. Allah kahretsin bu İngiltere'yi ya. Aynı oyuncuları verip duruyorsun. Sığır. Fofana. Ya tamam fullleyeceğiz de hacı verme şunları gari ya. Direkt kutudan açtım arkadaşlar. Hiç girmedim içine. Bu da bir taktik. Abi yok ya. Vallahi yok ya. Aynı oyuncuları kaç kere verdin ya. Bu da benim herkese söylemediğim taktiğimdir arkadaşlar. Burada kesinlikle veriyor. Bakın şimdi kutunun dışında hallettik. İçine giriyorsunuz. Bir kere Haaland. Bir kere Sancho. Bir kere Davies. Anlaşıyorsunuz, iptal ediyorsunuz. Anlaşıyorsunuz, iptal ediyorsunuz. Biraz karışık arkadaşlar ama bu taktikte veriyor. Paraya basıp iptal ediyorsunuz. Zaten siz görüyorsunuz, anlatmama gerek yok. Bu taktikte veriyor abi. Bak. İzle. Bu taktikte veriyor hacı her türlü. Bu taktikte veriyor. Ben ne dedim? Bu taktikte veriyor demedim mi? <clears throat> Bu taktikte veriyor abi. Bunu herkese söylemem arkadaşlar. Aramızda kalsın. Abi biliyoruz bu işi ya. Biz biliyoruz abi. Bak ben biliyorum, sakin ol ya. Benim taktiğim bak. Bak bu var ya. Dünyada ilk benim taktiğim yani. Bak kimse de yok bu. Bunu veriyor abi ya. Burada veriyor ya. Sen rahat ol. Bu kadar da kasmayın be abi ya. Bu kadar da kasmayın ya. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hadi gelin Haaland'ı size fullleyelim. Haaland'ı sadece fullleyeceğim. Video çok uzun oldu çünkü. Bu taktiği de herkese söylemem, aramızda kalsın. Evet. Haaland'a bastık. 44 seviye arkadaşlar, 450.000 DPM'ine fulleniyor. Çok çok istiyor arkadaşlar. O yüzden şöyle 4 tane 100.000 bastım. 450.000'di galiba. PES Türkiye'yi izliyorum ben. O öyle demişti. Ama ben yine de garanti olsun. 42.000. Bir tane 42.000 basacağım. 42.000 değil mi bu? 420.000 mi lan? 42.000 oğlum. 420.000 var oyunda. Tamam. 2 tane de 24.000 oluyor toplam. Ya fulllemesi lazım arkadaşlar. İlerleyelim, direkt beklemeyelim.
Fullledi. Yani zor fullledi aslında arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz 4 tane 100.000 bastın lan diyeceksiniz. Bunu gösteriyor. Konami sitesinde arkadaşlar. Bazı sitelerde gösteriyor. 450.000 DP fullendi kesin. O yüzden siz de benim gibi yapın. 4 tane 100.000 basın abi. Hiç uğraşmayın yani. Uğraşmayın abi. Gelin Haaland'ın özelliklerine bakalım. Bununla bir maçlar yapacağım şimdi. Of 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 of. Haaland arkadaşlar bakın. Görüyor musun? Abi baksana abi. Kafa yok, bir tek kafa yok adamda. Bir de falso yok. Baksana abi, bak bak. Haaland'a bak. Umarım çıkaramayan herkese çıkar arkadaşlar. İnşallah hepinizin istediği gibi olur. Sancho için açmak isterdim ama gerçekten Sancho'yu açacak. Ya Sancho'yu açsam da oynatamayacağım çünkü taktiğim ortadan pas. Sancho OOS bile oynamıyor arkadaşlar. 92'ye düşüyor. O yüzden zorlamak istemedim ama Haaland harikasın Haaland. Hoşça kalın. Bay bay.